Quick. Anında sigorta.
Önceden bilgi vermeleri gerekiyor.
Sorumluluklara dikkat etmesi lazım. Dikkat dikkat.
Bilemedim.
Onu işte tam olarak bilmiyorum.
Mahkemeye başvurabilir bunun için.
Masrafları karşılamak zorunda.
Quick. Anında sigorta.
Hasarın gerçekleştiğini sigortacıya bildirimde bulunmak, sigortalı değilmişçesine gerekli kurtarma ve koruma önlemlerini almak, sigortacının zararı azaltmaya yönelik girişimlerde bulunmasına izin vermek, hasar konusu yer veya şeylerde bir değişiklik yapmamak, gerekli bilgi ve belgeleri gecikmeksizin sigortacıya vermek, zararın tahmini miktarını belirtir yazılı bir bildirim makul ve uygun bir süre içinde sigortacıya vermek, sigortacının sigortalı yer veya şeylerde bunlarla ilgili belgeler üzerinde yapacakları araştırma ve incelemelere izin vermek ve başkaca sigorta sözleşmeleri varsa bunları sigortacıya bildirmek, sigortanın sorumlulukları arasındadır.
Quick. Ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.